Muhterem efendim, İnayeti ilahinin sağanak sağanak yağdığı, cihanın dört bir yanına hizmetimizin ulaşıp dostun düşmanın takdirinin kazanıldığı günümüzde, ülfet ve ünsiyetten dolayı mahiler gibi kadrini tam bilemiyoruz.
Estağfurullah.
Yarın keşke keşke dememek için neler emir buyurursunuz?
Estağfurullah. Ben emir buyurmam. Ben alabildim, anlayabildimse bir yerden emri aldım ve ben o kapının kapı kuluyum. Boynumda her zaman görmesem bile bir tasmanın mevcudiyetini, ayağımda bir pranganın mevcudiyetini hissettim. Ve bir lahza kapı kulu olduğumu unutmadım. Hatta kapı kulu olmayı bile büyük bir paye saydım. Kıtmir dedim. Sultanlar bizim gibilerle ancak av avlarlar. Ama ne olur iyi avlara sal beni. Madem istihdam senden, ben boşa havlamayayım. Boş izler kovalamayayım dedim. Bu bakımdan sorunun başındaki efendilik benden uzak olduğu gibi, o mevzuda buyurma meselesi de benden fersah fersah uzaktır. Ben hislerimi ifade ederken sizleri rencide etmiyorsam kendimi bahtiyar sayarım. Başınızı gözünüzü yarıyorsam hakkınızı helal etmesini dilerim, özür dilerim. Hizmetin dünyanın dört bir yanında şehbal açtığını görmek ve söylemek, bu Rabbimize karşı nankör olmamanın, şükretmenin ifadesidir. Allah Celle Celaluhu sağanak sağanak yağdırıyor, çok doğrudur. Mübalağasız ifade ediyorum. Bir dört büyük halife döneminde bu kadar hızla dünyanın dört bir yanına temelleri atılmak, köprü ayakları kurulmak üzere Müslümanlık götürülmüştür. Bir de yeniden velayetin davayı nübüvvete varis olmaya dönüştüğü ahir zamanda bu oluyordur. O sistemi, o yolu, o düsturları hazırlayıp sizin elinize verene ruhlarımız feda olsun. O muhlis insan kışta geldi belki. ızdırabı bütünüyle kasık sancıları içinde, şakak sancıları içinde yaşadı. Belki sizin sancılarınızı da ruhunda duydu. Ama şimdi Cenab-ı Hak o yolda, onun düsturları ışığı altında, sünnetin yorumu, Kur'an'ın yorumu, sahabinin yorumu ışığı altında hizmet etmek sırası size geldi. Şimdi kale kapılarına dayanıyorsunuz. Daha kapının tokmağına dokunmadan, ziline elinizi basmadan kapı arkadan açılıveriyor. Yahu geç kaldınız, aheste evrik ettiniz, sizi bekliyorduk diyorlar. İnanın, vallahi billahi tallahi, Asya'dan belki bu mesaj veya bu inkisar veya bu inilti belki 30 defa geldi.
30 defa arkadaşlarımıza dediler ki, aheste revlik ettiniz, bu cana rahmeylemediniz. Sarı Abdullah Efendi'nin sözüyle. Hani Ravza-i Tahire'ye giderken, ey saruban zimamı, çeksem ki kuhi yare, virane dilde zira yer kalmadı karare. Ey sarubanı müşfik, sen olmadın mı aşık, aheste revlik etme, rahmeyleyip bu zare. Adeta yollarınız bekleniyordu. Minareler sizinle eski sesine ulaştı. Mabet kendi mana blokajına oturdu. Cemaat ne yapacağını anladı. Millet mabetlere koştu ve bir dirilişin ilk müjdecileri oldunuz. Karın buzun hafif inceldiği, kesbi zarafet ettiği, şeffafiyet ettiği yerde tıpkı kar çiçekleri gibi zorladınız, deldiniz. Yumurtaları delip dışarıya çıkan civcivler olma şerefi size nasip oldu. Bir kuluçka gibi onun üzerinde bin sancıyla kıvranan başkalarıydı. Fakat sizin döneminizde o sert kalsiyum kabuklar yer yer delindi. Başlarınızı dışarıya çıkarma size nasip oldu. Ve gözünüzü dünyaya açtığınız zaman dört bir yanda beklendiğinize şahit oldunuz. Gördünüz ki herkes nereden nereye kadar, Çin'de bile sizi bekliyorlar. Okul projeleri, alternatif okul projeleri var, planları var. Komünizmle idare edilen bir ülkede söndürülememiş mahşeri vicdan. Sizin duygu ve düşüncelerinizle mamur gönüller. Sizi görünce kalpten kalbe yollarla, bakıştan bakışa yollarla, çehreden çehreye taşan manalarla size sinelerini açıyor, niye geç geldiniz diyorlar. Yakutistan'da siz niye geç geldiniz sorusuna muhatap oldunuz. Moğolistan'da böyle bir soruya muhatap oldunuz. Moldavya'da Hristiyanların içinde böyle bir soruya muhatap oldunuz. Dünyanın değişik yerlerinde öyle anlaşılıyor Allah, eğer biz vade vefayı bozmazsak, bu samimiyeti devam ettirirsek, bu sağanak sağanak yağmurda devam edecektir. Evfu bi ahdi, ufi bi ahdikum istiyor. Siz vade vefanızı, bana verdiğiniz sözü yerine getirin, ben de benim sözümü yerine getireyim. Siz vefalı insanlar olun. Hülyalarınız, rüyalarınız bu iş olsun. Ben de gittiğiniz yerlerde suhuletle kale kapılarını aralayayım. Gönüllere sizin için muhabbet yerleştireyim. Hüsnü kabulle karşılanmanızı sağlayayım. Sarmaş dolaş sizi bağırlarına bassınlar ama ne iyi ettiniz geldiniz desinler.
Ve işte böyle içlerimize inşirah verecek şekilde hakikaten buna fütuhat denecekse bir fütuhat yaşanıyor. Paslı kilitlerin açılması denecekse o kilitlerin çözülmesi yaşanıyor. Açılmaz kapıların açılması denecekse o yaşanıyor ve milletimizin bir rampada dikey olarak büyüklüğe yükselmesi deniyorsa işte o yaşanıyor. Ve bizi böyle önemli bir hizmetle serfiraz kılıp istihdam eden Rabbimize binlerce hamd ve sena olsun. Yine çağın büyük mütefekkirinin beyanı içinde nefis cümleden adına, vazife cümleden âlâ. Ağacı kürek sapı da yaparlar, gül tarlasını timar edecekleri bir nacağa, bir çapaya da sap yapabilirler. Ağacı bilmem neyi karıştıracakları bir alet de yaparlar, onunla ışık döktüreceğiniz bir kalem de yaparlar. Kağıt yaparlar da onun üzerine ne inciler döktürürsünüz. Allah üzerine incilerin döküldüğü bir şey yapmış sizi. Işık döktüren kalemler haline getirmiş. Kimilerini başka şeylerde kullanıyor ama fakat sizleri çok iyi şeylerde kullanıyor. Namı celilini tarihin safahatına yazıyor. Namı celilini 20. asrın, 21. asrın coğrafyasına yazıyor. Bu açıdan sağanak sağanak ilahi lütuflar devam ediyor. Tabii bu lütufların devam etmesi bir ölçüde bir kıvama vabestedir. O kıvam bir olgunluk, belli bir performanstır. Bir seviye insan olma demektir. Bir yönüyle ruha kendi gücünü kazandırma demektir. Ruha kendi gücünü kazandıracak Allah'ın inayet ve keremiyle. Rabbimizden daha büyük sorumluluklar, daha büyük vazifeler bekleyeceksiniz. Rabbim size, bize daha büyük hizmetler gördürsün. Ama bu kıvamın korunması bu işin devamı için çok önemlidir. Siz bugüne kadar ne yaptınız? İhlasla hizmet ettiniz. İhlasla hizmet ne demektir? Maddi manevi füyüzat hislerinizden fedakarlıkta bulunarak beklentiye girmeden hizmet etmek. Yeter bugüne kadar hizmet ettik, biraz da kendimize bakalım. İhlası bozdunuz demektir. Siz ihlası bozunca tek taraflı Allah'la aranızdaki mukaveleyi bozuyorsunuz demektir. O da nimetlerini keser. Bugüne kadar bu hizmette en önemli dinamiklerden bir tanesi neydi? Hasbilik. Yani yaşatma zevkiyle ölesiye yaşama.
Yaşama zevkini kafadan çıkarıp atma. Ben de yaşayacakmışım, ben de zevk edecekmişim, ben de mutlu olacakmışım. Yahu düşünülecek şey mi bunlar? Dünyanın yedi bucağında insanlık bizi beklerken, dalalet içinde, küfür küfran içinde beklerken, dünyalarının aydınlanmasını beklerken ben oturmuş burada kendimi düşünüyorum. Reva mı? İnsani duygularla bunu telif etmek mümkün mü? Böylesine bir hissi vefa ile, bir diğergamlıkla, başkaları için olmakla yaşadığınız sürece bu sağanak sağanak yağmurda devam edecektir. Korkusuz, endişesiz, telaşa kapılmadan size hücum edecek virüslerden, mikroplardan biridir korku. Dünya adına korku, aileniz adına korku, işinizin kesat gitmesine kadar korku, korkular. Ayağınıza pranga, kolunuza bir zincir, boynunuza bir tasma, iradenizi felç eden bir Allah belasıdır korku. Buna kapılmadan bu işi hala götürüyorsanız, sağanak sağanak o yağmur devam edecektir. Siz rahatı zahmette bulmuştunuz. O zatın arkasında müteheyyiç fıtratlar olarak çalışıyor, ter döküyor, yoruluyordunuz. Adeta köpük köpük koşuyordunuz bir küheylan gibi. Ben de bir kalp taşıyorum, bir gün yorulur, bir yerde durur diye düşünmüyordunuz. Tıpkı bir küheylan gibi patladığınız zaman demek ben de patlıyormuşum diye az aklınızdan geçiyordu ama acısını duymadan öbür aleme gidiyordunuz. Bu kıvamı koruduğunuz sürece sağanak sağanak o Allah'ın bini, bereketi başınızdan yağacaktır. Temperverliğe girmeyeceksiniz. Şimdilerde yaptığınız gibi evde çoluk çocuğunuz iftarda sofranın başında babalarını, dedelerini, amcalarını, dayılarını, abilerini beklerken siz bir yerde ayrı bir himmet yapacaksınız. Kış geliyor veya başka bir hizmet mevsimi geliyor. Eğer biz dişimizi sıkıp o mevsimi çok iyi değerlendirmezsek dünya kadar muhtaç insan açıkta kalacaktır. Dolayısıyla çoluk çocuğunuzla şu anda olamadığınız gibi ne kadar arzu ederdiniz. Bakın dün olamadınız, yola çıktınız. Bugün de olamadınız. Ben de şahsen benim de öyle yanına gidip duasını alacağım, bağrıma basacağım. Veya olsaydı annem babam ellerini öpüp yüzlerine bakacağım. Yakınım olsaydı ben de bu mübarek bayram günlerinde bayramın varidatını onların dillerinden, dudaklarından dilenmeye çalışacaktım.
Ama siz bunu da aştınız. Bakın bir şey umarak buraya geldiniz. Dediniz ki arkadaşlarımızla beraber olmak daha önemlidir bizim için. Belki Allah'ın o beraberliği ihsan edeceği bir kısım varidat vardır. Belki onunla şarj olacak, dolacağız. Ve kışa ciddi bir metafizik gerilim içinde açılacağız. Asya'daki okulları öyle kucaklayacak. Pasifik'teki hizmet müesseselerini öyle kucaklayacağız deyip buraya geldiniz. İşte bu kıvam, bu ölçüde böyle dop dolu yaşanır. Dop dolu devam ettirilirse Allah da o rahmet yüklü bulutlarını başınızdan eksik etmeyecek, size bin ve bereket yağdıracaktır. Bugüne kadar olduğu gibi. Siz o çalımı koruyacaksınız, Allah Celle Celaluhu da çalaplığını muhafaza edecektir. Eski dillerde Cenab-ı Hakk'a verilen isimlerden bir tanesi ki Yunus'umuzda kullanıyor o tabiri. İhsanını üzerinizden eksik etmeyecektir. Demiş ki dede himmet, oğul hizmet demiş. İşte bu mukavele. Sultana sultanlık, nitekim gedaya da gedalık. Sultan sultandır. O sultana hulfül vaat etmek yakışmaz, yaraşmaz. Ama geda, gedalığını bilmeli. Boynundaki tasmanın şuurunda olmalı. Ayağındaki zincirin, pranganın şuurunda olmalı. Bana her zaman hizmet düşer demeli ve bu bir kıvam işidir. Formunda olma işidir. Performans gösterme işidir. Siz bunu gösterdiğiniz zaman Allah da Celle Celaluhu o engin lütuflarıyla sizi kucaklayacaktır. Bugüne kadar kucakladığı gibi. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Her zaman ne kadar dikkatime dokunur. Allah sana ne küstü ne de seni terk etti. Ben Rabbimin şu en kıtmiri bile, en mücrimi bile hayatının hiçbir saniyesinde terk ettiğine şahit olmadım. Terk edildim gibi gördüğüm yerde bile kakülümün aşağıdan arkadan okşandığına şahit oldum. Baktım ki beni dinliyor, baktım ki beni gözetiyor, baktım ki riayeti, inayeti, kelaati, hıfzı, fethi tepemin üzerinde türlenip duruyor. Zannediyorum daha saf, daha duru, daha temiz vicdanlarınızla siz bunun kat katını müşahede etmişsinizdir ve her zaman vicdanlarınızda مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Rabbin seni ne terk etti ne de sana darıldı. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Öbür yurt, öbür dünya, öbür alem bu alemden daha hayırlıdır.
Öyleyse siz de kakül okşayacak, yetimin imdadına koşacak, el açıp kapınızda duranlara el uzatacak günümüzde bu işi daha ileriye götürecek ve inşallah Teala size bırakıldığı yerden bu emanete sahip çıkacak. Allah Resulü'nün sizin için hedef olarak belirlediği güneşin doğup battığı yerlere onun mübarek dinini götürecek. Dünya adına beklentisi olmayan insanlar olarak gurbetten belli bir ölçüde sıyrılmış durumdasınız ve inşallah itiraba girmeden bunu sona erdireceksiniz. Sadece Allah'ı düşünecek, sadece dini düşünecek, oturup kalkarken sadece o istikamette planlar yapacak ve o mevzuda Cenab-ı Hakk'ın size ihsanda bulunduğu her şeyi de bir bayram vesilesi sayarak sevinecek, inşirahtan inşiraha gireceksiniz. İşin özü şunu arz edeyim. Siz dünyada çok az kimseye nasip olmuş, gerçekten sevinilecek, bayram ilan edilecek bir altın çağı yaşıyorsunuz. Sokaktaki bir kısım çirkinliklerden rahatsız olmayın. Bir kısım kimselerin gösterdikleri ölçüde o çirkinliklerden de rahatsız olmayın. Çünkü siz şimdi şu anda dünya mülahazalarına bütün bütün kapalı, ahiret mülahazasıyla bir geceyi gündüz yapmanın mücadelesini veriyorsunuz. Bir kışa bahar gelsin diye bahar türküleri söylüyorsunuz. Soluklarınızı içinize çekiyorsunuz, icebergleri eritmek için onların üzerine yürüyor, buzları eritiyor, orada gül bitirmeye çalışıyorsunuz. Buzları deliyorsunuz. Kar çiçekleri çıksın diye dünyanın dört bir yanında şimdiye kadar görülmedik mücadeleyi veriyorsunuz. O bakımdan belki bir yönüyle sıkıntılı ve ızdıraplısınız ama diğer yandan siz çok bahtiyarsınız. Bahtiyarsınız, geleceğin nesillerinden daha bahtiyar, geçmişin nesillerinden daha bahtiyarsınız. 3 asır bu ülkede yaşayan insanlardan daha bahtiyarsınız. Çünkü bir şey yapıyorsunuz. Bu insanların bazıları itirabın fırtınaları içinde ölecektir. Şöhret deyip kendisini o dalgaların içine atıp ölenler olacaktır. Menfaati dünyeviye diye o çağlayanlara kendisini atıp ölenler olacaktır. Rahat deyip, rehavet deyip kendisini temperverliğe salan ve ölen, mahvolan, helak olan insanlar olacaktır.
Makam sevgisine gidenler olacaktır. Dünya hırsıyla başı dönen, bakışı bulanan insanlar olacaktır. Fakat ben görüyor ve biliyorum ki şimdi şu anda bu iman ve Kur'an hizmetine omuz veren sizler böyle bir sevdası yok. Bey de olsanız, paşa da olsanız, sultan da olsanız, geda da olsanız, Ramazan-ı Şerif ufkunuzda tülü ettiği zaman bütün hesaplar ve planlar acaba önümüzdeki seneyi finansman açısından rahatlıkla nasıl geçiririz diye onu düşünüyorsunuz. Ve havalar serinleyip de sonbahar kendisini hissettirmeye başlayınca kışı bütün dehşetiyle içinizde duymaya başlıyor ve talebeye kafi derecede burs bulamazsak, ev açamazsak, onlara yatak hazırlayamazsak nasıl olur diyorsunuz, bunları düşünüyorsunuz. Ramazan-ı Şerif gitti, himmetle köylanlar gibi gerildiniz siz. Ama Kurban Bayramı ufukta belirmeye başladı. Daha siz şimdiden itibaren Kurban Bayramı'ndaki problemleri çözmeyi düşünüyorsunuz. Ve o biter bitmez arkasından siz ya bursa gireceksiniz ya huru erzaka gireceksiniz. Asya'yı düşüneceksiniz, Pasifik'i düşüneceksiniz. Çevrenizde milletimizin müddet bir millet haline gelmesi için gerekli olan dinamikler nelerse onları gerçekleştirmek için düşüneceksiniz, durmadan düşüneceksiniz. Oturup kalkıp sadece bunları düşüneceksiniz. Kısa zamanda dünyanın 7 cephesinde bu cemaate Allah mücadele etme imkanı bahşetmiştir. Bugün her yerde varsınız. Dünyanın dört bir yanında değişik lobilerde sizden bahsediliyor. Ricali devlet sizden söz ediyor. Beyaz Saray'da siz konuşuluyorsunuz, Kremlin'de siz konuşuluyorsunuz. Asya'da bunca kısa zamanda devletlerin yapamayacağı okulları açanlar kimler? Hazreti Sahip Kıran'ın dediği gibi biz inayet altındayız. Allah iliştirmiyor size. Petersburg'da okulunuz olduğunun farkında mısınız siz? Eski adı Leningrad. Komünizmi orada sistemleştiren, oturtan ve adına şehir adı. Siz o beldede okul açıyorsunuz kendinize göre. Hristiyan çocukları alıyorsunuz. Sizin ahlak, sizin terbiye anlayışınıza teslim ediyorlar. Sizin kültürünüze teslim ediyorlar. Sizin medeniyet telakkinize teslim ediyorlar. Geçen gün bir arkadaşımız vardı o ülkelerden birisinden. Diyor ki dedim bir aralık devlet idare edenlere orada genel müdürlük vazifesi yapan bir arkadaşımız. Her bir yerlerimizin arkasına 100 tane adam tayin ettiniz. Aynen birisi şöyle dedi, belki KGB'den. Ey biz geleceğimizi size emanet ettik. Bu çocuklarımızı teslim etmekle bizim istikbalimizin bayrağı bu çocukların omuzunda bayraklaşacak. Rica ederiz bırakın bu kadar da takip edelim. O zaman diyor ben de dedim 100 adamla takip edin.
Bunca güven, bunca itimat gösteriyor ki cihan bugün kapılarını size açıyor, aralıyor, aralıyor değil, ardına kadar açıyor ve gelecekte de açacak. İnşallah bu gurbet bütün bütün zail olacak ama dilerim ben gurbet zail olurken işte o çıkarcıların, o menfaatperestlerin, o dünyayı ukbanın önüne çekenlerin, o cephede mücadeleyi bırakıp bu hizmete omuz vereceğine sadece şahsi dünyasını düşünenlerin itiraflarıyla siz yeniden bir gurbet daha yaşayacaksınız. Eğer o günleri idrak ederseniz, her gün başı dönüp Süleyman Aleyhisselam'ın hazinelerini üsturelerde görüp de kendisini içine atan insanlar gibi dalış yapıp dünyaya gidenleri, menfaate gidenleri, çıkara gidenleri, evinde rahata gidenleri, aile perestliğe gidenleri, çocuk perestliğe gidenleri, bina perestliğe gidenleri gördükçe yeniden bir kere daha başınız dönecek, eyvah diyeceksiniz. Galiba bu çöküşün önünü almak mümkün değil. Bu defa gurbetiniz katmerleşecek ki biz ona sofilerin ıstılahıyla itiraf diyoruz. Her neyse ben bütün ömrüm boyu Rabbime niyaz ettim, beni o itiraf günlerine ulaştırmasın. Biz sadece hiçbir şey almadan, dünyadan burada yaşayacak kadar bir şeyle, o kadarını alıp, o kadarcık bir hakkı temettüyle hayatımızı geçirip, yaptığımız şeyleri arkada bırakarak ahirete gitmeye Allah bizleri muvaffak kılsın. Evet, فَتُوبَ لِلْغُرَبَا اَلَّذ۪ينَ يُصْلِحُونَ مَا أَفْسَدَهُ النَّاسِ. Çamura, balçağa, çorak yere, gül dikenlere müjdeler olsun. Çölleri bağlara, bahçelere, çevirenlere müjdeler olsun. İmansız, izansız, ilhatla çırpınıp duran sinelere, iman duygusunu duyuranlara müjdeler olsun. Gönlünü